Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün 20 Ocak 2022 Perşembe İzmir At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Yarın yine sabah 6'da gündüz altılısı yayında olacak. Bugün Urfa olduğu için tek programla devam edeceğiz. Çok da fazla kalabalık bir koşu grubu yok. Yani basit bir program diyebiliriz yani nispeten. Çok fazla ikramiye vaat etmiyor. Belki misliye çevrilebilir. Ama yine zorlu koşular da var açıkçası. Dün Antalya'da 5'te kaldık. Güzel bir tahmindi aslında, olmadı ama İstanbul'da 800 küsür lirayı doğru tahmin ettik. Biraz genişçe bir şablon olsa da yine de başarılı diyebileceğimiz bir tahmin oldu. Umarım bulanlar olmuştur. Onları tebrik ediyorum. Hemen İzmir tahminlerine geçelim. Saat 15.30'da birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. 6 koşulu bir program var. Az atlı bir program. Ama ilk ayak her ne kadar az atlı olsa da zor bir koşu bence. Ama sıralama dahilinde küçültebilirsiniz. Ben burayı hepsi diyeceğim. İlk şansı tabii ki son kazanmış olduğu yarışıyla bir numaralı Yürekli Çocuğa vereceğim. Gerçekten güçlü ataklar yapıp güzel bir şekilde kazandı. Rakiplerin oranla bence bir adım önde gözüküyor ama 60 kilogram gibi kilosu arttığı için sürpriz olasılığı da var. Bunlar 3 numaralı Oğlum Mutlu. Zaman zaman başarılı, zaman zaman kötü koşuyor. Yani koşarak devam ediyor. Çalışması yok. Aynı şekilde devam ediyor. Yani bir günü bir günü tutmaz. Bir gün çok iyi koşabilir, bir gün çok kötü koşabilir. O yüzden ikinci sıradan ona şans vereceğim. 6 numaralı Hattuşa son koşusunu kazandı. Ve daha doğrusu bir önceki koşusunu kazanmıştı. Son koşusunda isteneni veremedi. Ama boş bir kilosu var. O yüzden yine etkili bir yarış yapabilir. 2 numaralı Cezmican, o da kalite isimlerden bir tanesi. Kazandığı yarışı başarılıydı. Son iki yarışında tam isteneni veremese de fena bir kalitesi yok açıkçası. Daha sonrasında da 4 numaralı Kayaların Fatih'i ve 5 numaralı John Dere yazarak bence bu koşuyu kapatmaya gitmek en mantıklısı. Tabii ki riskli oynuyorsak 1-3 de geçebiliriz diye düşünüyorum ben bu koşuyu. Ama kapatmak çok daha garanti olacaktır. İkinci aya geldiğimizde burada ilk şansı 1 numaralı Lal Çiçeği'ne vereceğim. Son koşusunda kazanırken gerçekten çok farklı bir görüntü ortaya koydu. Kilosunda da çok ciddi bir ağırlık söz konusu yok. Eşit kilolarla mücadele edecekler. 1 numaralı Lal Çiçeği formu ve kalitesiyle ilk şansı onda. Tabii ki 2 numaralı Dilek Tepesi son koşusunu kazanırken çok etkili bir performans ortaya koydu. Üzerinde Mehmet Kaya var. Orijinal olarak da Bilgin Kısrak Baba Özgünan dikkat çekiyor. 2 numaralı Dilek Tepesi formuyla en ciddi rakibi olacaktır. Daha sonra 6 numaralı Old Red sürekli takibimde olan bir isim. Belki de birçok kişinin takibinde olan bir isim. Yani üçüncülüklerinden beri son koşudaki ikinciliği de fena değil. Bir yerde kazanacak. Belki yarın kazanabilir. 6 numaralı Old Red. Son olarak da 3 numaralı Kıvrık. Son koşudaki dördüncülüğü bir hayli yakın ara bir dördüncülüktü. Başarılı bir performans ortaya koymuştu. Yine benzer bir performans ortaya koyarsa bu koşuda da şanslı olacaktır. Sonuçta dişilere ait bir mücadele. Sürprize de aynı zamanda açık bir mücadele olduğunu düşünüyoruz. Ama 4 safkan arasında geçmesini bekliyorum açıkçası.
Üçüncü ayağa geldiğimizde iki safkan rakiplerinden biraz önde. Özellikle 7 numaralı Karamaç'a son koşusundaki performansı gerçekten çok iyiydi, ikinciliği. Çok ciddi ataklar yapmıştı. Güzel performans. Bugün de 52 kilogram gibi bomboş bir kilosu var. Ben ilk şansı 7 numaralı Karamaç'a vereceğim. En ciddi rakibi tabii ki çok kalite isim 1 numaralı Robinson. Ama ben 63 kilo atlara karşı bayağı bir mesafeliyim. Yani çok başarılı, özellikle İngilizlerde çok başarılı olamıyorlar. Ama tabii ki çok kalite anlamında çok fazla ayrılan bir isim olduğu için de mesafe anlamında da tam istediği mesafe olduğu için Özcan Yıldırım idaresinde 1 numaralı Robinson ciddi rakip olacak. Bu iki isimle misli kuponlarda geçilebilir. Daha sonrasında 2 numaralı Master Wizard bence son koşularında isteneni verememesinin sebebi biraz mesafe uzun geldi gibi. 1600 metrede ben daha etkili koşmasını bekliyorum. Bu koşuda sürpriz şansı olacaktır. Ve 4 numaralı Rocky Boy, o da son üçüncülüğünde Karamaç'a öndeki mücadele içerisindeyken onun 2-3 boy kadar gerisinde güzel bir üçüncülük almıştı. O da kötü koşmadı ve Gökhan Gökçe'yi üzerine görüyoruz. Ben yine etkili koşabileceğini düşünüyorum. Dördüncü ayağa geldiğimizde yine Arap atlarının mücadelesinde ilk ben bu koşuda 6 numaralı Ildırlı'nın rakiplerinden kalite anlamında üstün olduğunu düşünüyorum. Son koşudaki beşinciliği yakın ara bir beşincilik ve çok zor bir grupta beşincilikti. Çalışmalarında bence son derece iyiydi. Özellikle son çalışma idman pisti görüntüsünde de pırıl pırıl bir görüntüsü vardı. Rakipleri nispeten rakip diyebileceklerimin yaşı biraz ilerledi. Aynı zamanda kalite anlamında onun bence bir tık altında rakipleri var. Ben formuyla yarın AGF'de kaçıncı çıkacak bilmiyorum. Ben favori çıkmaya da bilir diye düşünüyorum ama 6 numaralı Ildırlı'nın koşuyu kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak önereceğim bu ismi. 5. ayağa geldiğimizde burada 3 numaralı Dadaş Girl küçük ve misli kuponlar için tek olabilir. Kazandığı yarışında sonlarda adeta tuttu. 200 metre boyunca rahat bir şekilde sonlara geldi ki start çıkışı mükemmeldi. Çok seri bir şekilde çıktı. Viraj üzerinde çok güzel ara kapattı. Çok rahat bir şekilde rakiplerin dışına geldi. Geçtikten sonra kolayladı. Bunları ilk yarışında yapmak kolay değil. Kesinlikle üzerine koymuştur diye düşünüyorum. 32 günlük bir arası var. Bir sorun yoksa ki çalışmasında iyi gözüküyor. 3 numaralı Dadaş Girl kazanmaya çok yakın görüyorum. Tabii ki 1 numaralı Tangül Hanım, o da istikrarlı koşuyor. Başarılı koşuyor. Son iki yarıştaki ikinciliği de çok başarılıydı. Yine etkili bir yarış yapmaya aday. O da şanslı olacaktır. 2 numaralı Follow the Reader. O da bir şekilde şansını kıramıyor. O da iki kez üst üste üçüncü oldu. Özcan Yıldırım'a biraz daha şansı arttı tabii. Son performansında da ciddi bir artış var. O da şanslı olabilir. 3 atla rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Riskli ve küçük kuponlar, misli kuponlara Dadaş Girl'ü tek geçebilirler diye düşünüyorum.
Son ayağa geldiğimizde de Arap atlarının satış mücadelesi İzmir'in klasiği haline geldi bence artık. İzmir'in son koşuları satış bir mücadeleler. 3 numaralı Ünal amca gerek kalitesi gerekse çalışmasındaki iyi görüntüsüyle bence ilk şansı hak ediyor. Zaten burada rakipler biraz daha hani sınıfsal anlamda bayağı farklı rakipler. Yaşı ilerlemiş olmasından dolayı satıldığını düşündüğüm için Ünal amcanın formu yerinde biraz iyi gözüküyor. O yüzden ilk şansı Ünal amcada. En ciddi rakibi tabii ki 1 numaralı Plevneli. O da uzun mesafede başarılı yarışlar yapıyor. Son koşudaki dördüncülüğü fena değil. Son düzlükte biraz sallantı, böyle sağa sola sapma durumları var ama onu yaşamazsa etkili bir yarış koşacaktır Mustafa Çiçek idaresinde. Ama bir satış koşusu olduğu için ben tabii ki bu safkanları çok fazla böyle ayıramıyorum. 7 numaralı Fırat'ın öfkesi, o da yaşı ilerlemiş olmasına rağmen uzun mesafelerde başarılı yarışlar yapıyor. Etkili ataklar yapıyor. Belki şanssızlığını yerini çıkarabilir ki rakip diyebileceğim isimlerin 4-5 boy kadar, daha doğrusu 4-5 kilogram kadar avantajlı gözüküyor. Daha sonrasında da 4 numaralı Ulu Bey'i ekür avantajı var. Çalışmalarında da güzel bir görüntü ortaya koydu. 4 numaralı Ulu Bey'i ekür avantajıyla şanslı. Son olarak da 6 numaralı Nehir'in oğlu, yazıp yazmam konusunda çok yani tereddütte kaldığım bir isim. Ancak son koşusunda böyle bir kıpırdanma gördüm. Bir de üzerine Görkem Özçelik'i görünce açıkçası beni korkuttu. O yüzden onu da sıralama dahiline dahil edeceğim. Bu şekilde de siz de bütçeniz dahilinde küçültebilirsiniz. Yani misli kurgusu mu ya da farklı bir şekilde bir kurgu mu oluşturursunuz? Onu tam o sizin kararınız ama bence yani az atlı olduğu için misliye yönelmek büyük ikramiye arayanlar için daha mantıklı. Ama harçlık çıkarmak için normal bir şablonda oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi burada karar sizlere kalıyor. Az atlı bir program var. Bu şekilde tahminlerimi tamamlıyorum. Yarın sabah 6'da yine gündüz 6'sı yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.